Yazan ağırlık tartıdakine uymuyor. Gramı az olmasına rağmen fiyatlar düşmüyor. Ürünlerdeki ambalaj hilesi bazı tüketicilerin dikkatinden kaçabiliyor.
Yani doğru bir şey değil. Bir tüketici olarak aslında bunun farkında olmamamız da kötü bir şey. Dikkatli bir tüketici bunu fark edebilir ama ben fark etmedim.
Ticaret Bakanlığı ürünlerdeki gramaj ve adet ölçülerinin azaltılmasına rağmen satış fiyatlarının değiştirilmemesi üzerine harekete geçti. Ürünlerin birim fiyatlarında gizli artış yapıldığını belirledi.
Ürünlerin gramajı düşürülüyor, fiyatlarsa sabit kalıyor. Bu yeni zam taktiği ambalajlara kesinlikle yansımıyor. Bu da tüketiciyi aldatmak anlamına geliyor.
Aldatmaca yani, insanları kandırıyorlar. O yüzden de sık sık denetim yapılması gerekiyor.
Bakanlıktan ülke çapında 81 Ticaret İl Müdürlüğü'ne denetimlerin artırılması için talimat gitti. Firmalara yasal düzenlemelere uyulması konusunda yazı gönderildi. Aksi takdirde idari yaptırım uygulanacağı uyarısı yapıldı.